Dinozor müzesine geldik.
Ali, Ali.
Dinozorları seyrettik.
Gördünüz mü Esi?
Ha?
Gördünüz mü?
Burası kum havuzu.
Bak
Bak bu tarafta da var.
Gergedan dinozor.
Konuşun, merhaba de.
Anne yumurta.
Hadi girin içeri.
Gel gir içine.
Gir Zümra bak. Gir anneciğim, sen de gir.
Yumurtadan dinozor çıkıyor. Dinozorlar. Dinozorlar.
Kuzey.
Hadi gel.
Bak o taraflarda Oraya da gidin.
Orada da var. Yavaş. Kapalı. İsme bak. Bu da bayağı büyük. Gördün mü? Bak burada da var.
Dokunacak sen de.
Hayır bak.
Merhaba yap.
Gel şuraya.
Birileri sen gel. Gel yanıma.
Kuzey bana bak. Esi. Kaçtı.
Gideyim ben. Sen burada mı kalacaksın?
Polis var orada.
Çöp üstünü, üstünü, çöp üstünü.
Yeter yeter. Yeter.
Öyle böyle böyle. Hadi
Esi.